SportsmaçTV izleyenleri, yanımızda Hüseyin Karakaya Koç var. Hocam nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz hocam. Hocam öncelikle Nova Basket'tesiniz şu an. Biraz sizi tanımak istiyoruz. Sizi basketbol kariyerinizi dinleyebilir miyiz?
Tabii. Tabii yani ben Pertevniyal Spor Kulübü'nde hem altyapı takımlarında hem de A takımında basketbol oynadım. Tabii çok erken yaşlar, 23 yaşında basketbolu bırakmak zorunda kaldık. Çünkü osteoartrit sekans problemi yaşadım sol ayak kıkırdağımda. O da ciddi bir sakatlıktı. Sonra antrenörlüğe başladık Pertevniyal Spor Kulübü'nde. Orada 5 yıl koçluk yaptım. U16 takımıyla İstanbul 4 olup Türkiye Şampiyonası'na gittik. U18 takımıyla A Ligi'ne çıktık o sene. Tabii o takımdaki oyunculardan bazıları TB2 ile ve TBL takımlarında da oynamaya devam ettiler. Hala aktif oynuyorlar. Yani en büyük mutluluğumuz oydu. Güzel işler yaptık orada. Sonra ben kendi kulübümü kurdum. Nova Basket'i kurdum. Ondan sonra Sezgin Koç'la birlikte, Sezgin Güleryüz'le birlikte Fiba Akademi'yi kurduk. Yani Fiba Akademi Bireysel Gelişim Kampı'nı kurduk. Yani bunu kurmamızdaki amaç şuydu. Bireysel gelişim kampları Türkiye'de yapılıyor evet ama biraz aktivite gibi oluyor. Yani biz bunlardan biraz şey olduk yani bir şeyler yapmamız lazım. Çünkü bireysel antrenmanlar zaten yıllardır Sezgin Koç'la ben de yapıyorduk zaten. Ondan sonra Fiba Akademi ile işi profesyonelliğe döküp ama Türkiye'nin bu işte, bu alanda en iyi isimleriyle çalışmamız gerektiğini düşündük. Menderes abi de zaten ben yıllardır tanıyordum kendisini. Altyapı tarihinde en başarılı antrenörü, en çok yetiştiren, oyuncu yetiştiren antrenörlerinden, en çok Türkiye şampiyonluğu elde eden antrenörü. Sağ olsun kırmadı bizi. İzmir'e gitti, kendisini davet ettik. Kendisi de antrenör olarak geldi. Çalıştı bizlerle. Güzel bir ekip kurduk. Kian Koç geldi atletik performans tarafında Kian Koç. O da çok güzel oldu bizim için. Onun dışında İTO'dan Erdem Sümer beni Pertevniyal'den staff arkadaşım 5 yıl çalışmıştık. Onu da ekibimize dahil ettik. Sezgin Koç var, işte asistanlarımız var. Yani gayet güzel bir ortam var burada. Yani her şeyden önemlisi basketbolun bence en önemli şeyi yani bireysel anlamda. Mekanik fundamental tarafı çok önemli. Yani bu işleri sporculara verebilirsek, hele ki off season'larda yani ben hep sporculara kızıyorum yani sporcunun tatili olmaz. Yani en fazla 10 gündür. Yani sporcu 10 gün 15 gün tatilini yapar. Ondan sonra bireysel anlamda o off season'larını çok iyi değerlendirmesi lazım ama doğru bireysel antrenmanlarla, doğru metotlarla. Yani bizim en büyük farkımız şuydu. Yani antrenmanlarda çalıştığımız bütün şeyler, bütün programlar, hangi koç ne çalışacak, ne yapılacak, organizasyonda ne var, her şeyi sporcuya ve veliye söylüyoruz. Yani gün be gün, saat saat neler çalışacağı belli ve bunu Türkiye'de yapan ilk organizasyonu şöyle. Ya biz çalıştığımız her şeyi Instagram'da paylaşıyoruz sayfamızda. Yani bu koç ne çalışmış, burada ne yapılıyor, Fiba Akademi'de nasıl çalışmalar var. Hani bunların üstüne çok fazla değiniyoruz yani öyle söyleyeyim.
Şimdi biz çocuklarla da konuştuk. Zaten hepsi çok mutlular.
Evet.
Kampın son günündeyiz ve hepsi gerçekten çok mutlu ayrılıyor buradan.
Evet.
Sizce oyuncularımıza bu kampın en büyük katkısı ne oldu? Bu kamp özelinde soruyorum özellikle.
Yani bence şöyle, bir kere öncelikle çok önemli isimlerle çalıştılar. Yani çocuklar burada çok farklı bir ortam gördüler. Yani basketbolun dışında bence en önemli kısım oydu.
Çünkü belki de bu sporcuların birçoğu Menderes Gümüşdal gibi, Cihan Konuk gibi, bizler gibi insanlarla belki antrenman yapamayacaklardı böyle bir organizasyon olmasaydı. Ama basketbol anlamında ne kattı derseniz bence skills, mekanik fundamental bölüm anlamında çok şey kattı sporcular kendine. Atletik performans tarafı bence çok iyiydi. Hani ben çok memnun kaldım o tarafta da. Yani herkes elinden gelen her şeyi yaptı. Mental olarak çocukların hani 3. 4. günden sonraki bakış açıları bir anda değişti. Hani basketbol demek ki buymuş ya, bu tempoda oynanıyormuş. Çünkü böyle bir yoğun bir tempo beklemiyorlardı. Yani onların beklediği şey şuydu. İşte biz geleceğiz. Yani daha önce başka organizasyonlara katılan sporcular da vardı. Ha, geleceğiz burada işte 50 kişi bir anda sokacaklar. 4-5 çember, her biri biraz şut atacak falan, öyle bir şey beklediler ama tabii öyle bir çalışma modelimiz bizim yok. Sonra farklı bir ortamın içerisine girdiler. Çok yoğun bir tempo. İkinci, üçüncü gün ayaklarım ağrıyor, o oluyor, bu oluyor falan. Hani ama basketbol böyle bir spor. Yani maç temposuyla antrenman yapmak zorundasınız. Hani basketbola gelişmek istiyorsunuz. Öyle yani. Hani kattığı şey bence onlar.
Çok teşekkür ediyoruz hocam katkılarınız için, davetiniz için de teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Rica ederim. Rica ederim. Ne demek? Ben nasıl teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldiniz. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Sporsmaç izleyenleri FIBA Akademi'de Ali Serdar Ağcaboğa yanımızda. Ali Serdar, öncelikle kamp nasıl geçti? Biraz deneyimlerini, heyecanını paylaşmanı istiyorum senden.
İlk gün yani genel olarak yorucu geçiyor. Hani kas ağrıları çok fazla oluyor çünkü çok hızlı bir antrenman geçiriyoruz. Ve hani ilk günlerde kimseyi tanımadığımdan ötürü hani biraz heyecan vardı ama işte zamanla alıştım. Hani sonra antrenmanlar hızı normal gelmeye başladı. Onun dışında yani eğlenceli geçiyor.
Bugün bitti kampınız. Onun hakkında neler söylersin?
Mutluyum. <laughs> Dinleneceğim eve geçince. Onun dışında hani eğlenceliydi. Atletizm antrenmanı olsun, işte şut antrenmanları olsun. Onlar hani çok eğlenceli geçiyor benim için. Yorucuydu yani. Bayağı terliyoruz hani sıcaktan ötürü.
Ali Serdar, peki basketbola nasıl başladın? Nasıl oldu bu serüven?
Basket aslında aileden geldi bize. Hani abimler sürekli hani abimler basket oynuyordu. Ben onların maçına gidiyordum. Basket benim hayatımda zaten hep vardı. Ama çok daha farklı sporlar yani okçuluk olsun, işte yüzücülük olsun hepsini denedim. Nedense sonum hep baskete çıktığı için ben de basketten devam etme kararı aldım.
Çok güzel. Peki basketten devam etme kararı aldım dedin en son. Gelecek hedeflerin var mı basketbolda?
Umarım olur yani hedefim var. İnşallah gerçekleştirebilirim.
O hedefleri biraz bahsedebilir misin bize?
Yani olabilirse yurt dışında Almanya veya Amerika gibi ülkelerde oynamayı tercih ediyorum.
Çok güzel. Ali Serdar, peki maç öncesi yaptığın bir alışkanlığın, bir rutinin var mı?
Antrenman öncesi en az 2,5-3 litre su içiyorum. Hani antrenmanda daha az susayabilmek amaçlı. Ve onun dışında hani antrenman öncesi mesela sahaya gidiyorken koşu yapıyorum. Hani bacaklarımın açılması, kaslarımın açılması amaçlı. Onun dışında yaptığım bir şey yok.
Şu an hangi takımda oynuyorsun Ali Serdar?
Şu an Anatolia Turkuaz takımında oynuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Ali Serdar. Başarılar diliyoruz.
Teşekkürler, iyi günler.
Çok memnun oldum.
Görüşürüz.
sporsmaç TV izleyenleri, FIBA Akademi'deyiz. Şu an yanımızda Emre Özarslan var. Emre, nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Emre, FIBA Akademi'nin son günündeyiz. Bugün kampın da son günü. Nasıl geçti senin için?
Ya bir kere öncesinde çok profesyonel bir ekip, çok profesyonel bir çalışma arkadaşlarımızla çalışıyoruz. Bize öğrettikleri şeyler olsun, yaptıkları idmanlar olsun, profesyonel bir ekip olmalarından dolayı çok tecrübeliler. Sezon öncesi bizim için çok iyi bir hazırlık oldu. Fiba Academy ailesinde emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz. Peki o zaman seni tanıyalım biraz Emre. Nasıl başladın basketbola?
Ben nasıl başladım? Beni çok yakın bir arkadaşım başlattı. O bir kulüpte oynuyordu. Gel dedi, sen de gel başla dedi. İyi gibisin dedi. Boyun uzun dedi. Dedim tamam olur dedim. Öyle başlamış oldum.
Peki bir gelecek hedefin var mı?
Mümkünse bir Süper Lig ya da Euro Lig, belki NBA olursa çok iyi olur.
Maçlara çıkmadan önce böyle her zaman yaptığın bir alışkanlığın, bir rutinin var mı?
Ya bir kere ben tüm maçlarda arkadaşlarımla buluşuyorum. Bir yaklaşık bir 3-4 saat öncesinden. Birbirimizi motive ediyoruz. Birbirimize konuşuyoruz. İşte maçlarda ne yapalım? İşte devamlı birbirimizi destekleyelim konuşuyoruz. Maçı çıkarken de son bir koçla konuşuyoruz. O şekilde çıkıyoruz.
Kendini geliştirmek istediğin bir teknik, bir beceri var mı?
Savunma açısından olabilir.
Peki çok teşekkür ediyoruz Emre röportaj için de. Başarıların devamını diliyoruz. Gel hadi çak.
Evet, FIBA Akademi'deyiz. Yanımızda Kutay Kapucuoğlu var. Kutay, öncelikle hoş geldin. Nasıl geçti bu süre zarfında? Neler yaşadın? Deneyimlerini biraz bahsedebilir misin bize?
Tabii ki. Burada gerçekten çok profesyonel bir ekiple çalıştım. Gerek Cihan abi, gerek Menderes abi. Aynı şekilde diğer koçlarımız da gerçekten bizi çok profesyonel bir şekilde karşıladılar diyebilirim gerçekten. İyi ki gelmişim yani.
Peki eksiklerini görebilme fırsatın oldu mu? Ya da atıyorum sana neler kattı? Bu süre zarfında duygu düşüncelerini senden almak istiyorum daha detaylı bir şekilde.
Benim buraya gelmeden önce şut formum çok iyi değildi diyebilirim. Yani bazı mekaniksel olarak hatalarım vardı. Buraya Menderes abiyle çalışarak bunları geliştirdiğimi düşünüyorum. Şu anda şut yüzdem daha da arttı. Yani en çok şutumda gelişme var diyebilirim.
Ne kadar güzel, verimli geçmiş o zaman. Kutay, şimdi seni yakından tanımak istiyorum. Basketbolun nasıl başladığını sormak istiyorum.
Benim babam basketbolu çok seven bir insan. Benim de abim var. Abim basketbola başlatmıştı. Abimi izleye izleye ben de oynamak istedim. Babama söyledim. Babam da sağ olsun iyi baktı. O günden beri oynuyorum. Yani yaklaşık 5 yaşımdan beri oynuyorum diyebilirim.
Ne kadar güzel Kutay. Kutay, muhakkak gelecek hedeflerin vardır basketbolda.
Evet.
Bunu da ben merak ediyorum. Senden duymak istiyorum.
Şu anda benim en büyük hedefim TBL seviyesinde oynamak. Umarım ki bunu gerçekleştirebilirim.
Umarım gerçekleştireceksin. O ışık var senin gözlerinde.
Çok sağ ol.
Kutay, maç öncesi yaptığın bir alışkanlığın, bir rutinin var mı?
Genelde ben müzik dinlemeyi seviyorum diyebilirim. Böyle salona giderken müzik dinliyorum, kafamı rahatlatıyorum. Bir de kendime gaz verici cümleler söylüyorum diyebilirim. Bu sayede kendi motivasyonumu arttırıyorum yani.
Çok güzel, gaz verici cümleler dedin. Şimdi kendini geliştirmek istediğin özelliğin ya da özelliklerin var mı? Bunu sormak istiyorum sana.
Şu anki basketbolda bana göre en önemli olan şey şuttan da önemli bence. Basketbol IQ'su dediğimiz şey, oyun zekası. Eğer oyun zekası varsa zaten sen her türlü bir şekilde oynayabiliyorsun. Ben o yüzden en çok bu oyun zekası yönümü geliştirmeyi istiyorum.
Çok güzel Kutay. İnşallah istediğin hedeflerini gerçekleştirirsin. Basketbol kariyerinde de Başarılar diliyoruz.
Çok sağ ol.
Umuyoruz her şey gönlünce olsun.
Çok teşekkür ederim.
Çok.
Çok sağ olun.
SportsMaç TV izleyenleri, yanımda Ege Baysal var. Ege, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Fiba Akademi'nin kampının son günündeyiz. Nasıl geçti senin için kamp?
Kamp gerçekten çok güzel geçti. Sezon öncesinde hazırlık için geldim. Gayet de güzel geçiyor benim için. U18 sezonu için hazırlıklarımı tamamladığımı düşünüyorum. Gerisi artık sene içinde belli olacak.
Kampta seni en çok geliştiren ne oldu?
Kampta en çok geliştiren beni aslında birazcık kafa anlamında geliştim. Yani zaten şut anlamında gelişecektik, fiziksel anlamda da gelişecektik. Bunu gerçekten iyi yaptı FIBA. Biraz da antrenörümüzün sayesinde kafa anlamında gerçekten geliştiğimi düşünüyorum. Hani bazı şeylere bakış açım değişti. Onu düşünüyorum.
Peki Ege, biraz seni tanıyalım. Nasıl başladın basketbola?
Ben basketbol aslında futboldan geçtim. Ümraniye Spor altyapısına seçildiğimde artık futbolla alakalı pek bir zevkim kalmadığını düşünmüştüm. O sırada abim basketbol oynuyordu. İşte abim de bakıyordum böyle, gayet eğlenceliydi. Baktım biraz denemeye başladım. Sonra anneme dedim ki ben basketbolcu olmaya karar verdim. Sonrasını biliyorsunuz, buraya geldim.
Gelecek hedefin ne basketbolda?
Öncelikteki hedefim BGL takımında oynamak. Fakat daha ilerisini düşünmem gerekirse şu anda profesyonel olmayı ve daha başarılı bir kariyere sahip olmak isterim.
Biz de başarılar diliyoruz bu yolculukta. Peki Ege, maçlara çıkmadan önce bir rutinin, bir alışkanlığın var mı?
Evet, tabii ki var bir rutinim. Maçlara çıkmadan önce 10 saat uykumu alıp müziklerimi dinliyorum, yemeklerimi yiyorum. Maça 2 saat önceden gidip kafamda kuruyorum. Ondan sonra maça çıkıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarının devamını diliyoruz.
Umarım. Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Fiba Akademi'den herkese merhabalar. Yanımızda Hamit Karaşin var. Hamit, öncelikle hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben deyim. Hamit, ilk günden bugüne biraz kampı değerlendirmeni isteyeceğim senden. Nasıl geçti? Neler hissettin? Neler yaptınız?
Bu kamp için İzmir'den geldim. Gerçekten çok yararlıydı bu kamp. Yani belli farklı yani Menderes Hoca olsundur, Hüseyin Hoca olsundur, Sezgin Hoca olsundur bayağı ilgililer. Erdem Hoca'dır falan. Yeni yeni koçlarla, yeni yeni arkadaşlarımla yeni yeni tecrübeler edindim burada. İlk günde şu an son günlerdeyiz. Bayağı bir fark olduğunu düşünüyorum yani.
Hamit, peki İzmir'den geldim dedin.
Evet.
Basketbola İzmir'de mi başladın yoksa başka bir yerde mi başladın? Nasıl oldu bu süreç, serüven?
Evet.
Biraz dinlemek istiyorum senden.
Ben ilk başta Aydın'da doğdum. Aydın'da oynarken Kadir Hocam vardı. İzmir'e gittim. İzmir'de Karşıyaka, Mavişehir gibi kulüplerde oynadıktan sonra babamın hani rahatsızlığından dolayı tekrar Aydın'a döndüm. En son şu an buradayım, İstanbul'dayım. Yani benim için güzel bir serüvendi. Yeni yeni şeyler öğrendim. Bu kampta bana gerçekten çok katkısı olduğunu düşünüyorum.
Basketbolla ilgili gelecek hedeflerin vardır muhakkak. Bu gelecek hedeflerini senden dinlemek istiyorum.
Gelecek hedeflerim zaten her böyle altyapı sporcusu gibi benim de var gelecek hedeflerim. Ben NBA'den ziyade Euroleague'de oynamak çok daha isterim. Yani Avrupa basketbolunda oynamak tabii ki hayalimdir. Onun için de çalışıyoruz. Bakalım yani her şeyin hayırlısı olsun diyelim.
Peki İzlediğin, takip ettiğin Euroleague'de takımlar vardır muhakkak. Nerede oynamak istiyorsun?
Ben Euroleague'de Fenerbahçe'de çok oynamak isterim veya Olympiakos'ta da oynamak isterim. Takip ettiğim yani örnek aldığım birisi varsa Darren Russell. Manisa Büyükşehir Belediyesi'ndeydi. Karşıyaka'ya gitti. Darren Russell'ı gerçekten kendime örnek alıyorum. Sürekli de onu izliyorum yani.
Çok güzel Hamit. İnşallah onu geçersin, daha iyi olursun. Maç öncesi yaptığın bir alışkanlığın, bir rutinin var mı Hamit? Her maç öncesi.
Maç öncesi yaptığım Yani maç öncesi en az 500 metre yürüyorum yani. Yani biraz garip bir şey çünkü ben en son Aydın'daydım. Evime çok yakın, sürekli yürüyordum maç öncesi. Yürüyünce daha rahat hissediyorum kendimi. Bir de kulaklık da takıyorum, şarkı da dinliyorum. Yani rahat oluyor yani, relax oluyor.
Ha, yorulmuyorsun maç öncesi.
Yok yok, yorulmuyorum ya, yorulmuyorum.
Kendini geliştirmek istediğin özelliğin ya da özelliklerin var mı? Hani şu eksik, işte şuna biraz daha çalışayım dediğin.
Ya tabii var yani, ben şu an daha yaşım genç olduğundan dolayı, 2008 olduğundan dolayı elbet var. Yani top hakimiyetimdir. Özellikle şutumu daha çok geliştirmek istiyorum. Tabii yani belli başlı atıyorum bir şey yapıyorum ama daha fazla, daha gelişken, patlayıcılık kuvvetimin falan. Yani altyapı oyuncusunun A takıma nasıl çıkıyorsa ben de yani o şekilde özelliklerimi geliştirmek istiyorum. Daha yani yolun başındayım.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok memnun oldum. Şimdi Arda, kamptayız biliyorsun. Kamp sence nasıl geçiyor? İlk günden bugüne neler yaptınız, nasıl geçti? Biraz değerlendirmeni isteyeceğim senden.
Yani bizim için çok zorlayıcı bir dönem oldu. Çünkü off sezondan çıkmıştık. Antrenör kadromuzla beraber güzel idmanlar yaptık. Öyle güzel bir idman kampı geçti bizim için.
Arda peki hangi takımda oynuyordun?
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde oynuyorum.
Arda, basketbol nasıl başladın, nasıl oldu?
Ailemin yönetmesiyle başladım. Bir tane spor tesisinde spor okulu olarak bir yerde başladım. Sonra orada beni keşfettiler. Öyle bir başlangıç oldu benim için.
Peki gelecek hedeflerini sorsam sana. Vardır muhakkak. Euroleague mi, NBA mi, Türk takımları mı?
Süper Lig'e çıkıp oradan Euroleague oynamak benim de hayalim, hedefim.
Peki maç öncesi yaptığın bir alışkanlığın, bir rutinin var mı Arda?
Maç öncesi alışkanlığım evde formalarımı bir giyiyorum, maç hayal ediyorum. Öyle maça hazır oluyorum.
Maçı kafanda yaşıyorsun.
Aynen.
Kendini geliştirmek istediğin özelliğin ya da özelliklerin var mı Arda?
Yani biraz daha maç heyecanımı geliştirmek isterdim. Hani onu yenmek isterdim.
Stres yönetimi.
Aynen, stres yönetimimi düzeltmek isterdim.
Arda çok teşekkür ediyoruz. Yolun açık olsun, her şey gönlünce olsun inşallah.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Evet, FIBA Akademi'de Furkan Özer yanımızda. Furkan, öncelikle nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben deyim. Furkan, kamp sence nasıl geçti? İlk günden bugüne değerlendirmeni istesem. Neler söylersin, neler anlatırsın bana?
Gayet güzel geçti. Taktik olarak da çok şey kattı bize. Her şey konusunda çok profesyonel bir kamp. Geldiğim için çok mutluyum. Bir daha olsa bir daha gelirim yani, öyle söyleyeyim.
Basketbol serüvenini merak ediyorum. Nasıl başladığını.
Ya benimki biraz garip, öyle diğerleri gibi değil. Ben 7 yaşında basketbolu kendim keşfettim. Öyle bir şey oldu. Ya benim topum vardı. Komşumuz vermişti topu da. Bir baktım sağ pota. Gittim oynamaya başladım. Orada işte abiler falan gördü. Öyle devam etti oradan. Gittiği yere kadar. Sonra işte takımlar falan. Sonra bir kol kırıklığı yaşadım. Pandemi falan girdi. Hayat bitti benim için. Sonra geçen sene tekrar başladım. Buradayım yani öyle.
Hayat bitmemiş. Baksana yeni başlamışsın.
Ya küstüm biraz daha basketbola. Öyle oldu yani.
Peki o kolun kırıldı değil mi? Kol dedin, yanlış anlamadıysam. O süre zarfında ne hissetmiştin Furkan? Biraz bahsedebilir misin? O sakatlık sürecini mental olarak nasıl atlattın? Nasıl geçti?
Ya full depresyon. Yataktan hiç çıkamadım. Zaten kolum kırık çok şeydi. Önemli bir kırıktı. Hatta yara izi de var burada.
Bir yıla yakın yatakta yattım. Full depresyon. Böyle saçımı falan üçe vurdum hatta, o kadar depresyondaydım. Sonra işte pandemi girdi.
Şimdi güzel konulara geçelim. Gelecek hedeflerinden bahsedelim Furkan.
Gelecek hedefim başladığımdan beri iyi bir takımda oynamak. Yani bu işi yapmak, bu işten para kazanmak, bir yerlere gelebilmek. Birçoğu abimiz gibi. Onun için çabalıyorum şu an. Kobe mantığı çalışmaya devam ediyorum.
Süpersin, çalışmaya devam Furkan. Maç öncesi yaptığın bir alışkanlığını, bir rutinini sormak istiyorum.
Genellikle maçtan 2-3 saat önce bir uyurum. Bir yarım saat kadar bir şey. Sonra maça gidene kadar full sakız çiğnerim. Ama böyle deli gibi sakız çiğnerim. Stresimi çok alıyor. O yani.
Yani ilk kez böyle bir sporcudan böyle bir sakız olayını duydum. Peki kendini geliştirmek istediğin özelliğin ya da özelliklerin var mı Furkan?
Biraz da stres. Stresim olmasa aslında bence gayet güzel bir oyuncu. Stresim çok var. Ya topu elime aldıktan sonra hemen stres basmaya başlıyor. Ne yapacağım, ne edeceğim, o tarz bir şey. O olmasa bence iyi yerlerde olurum.
Neden peki sence bu stresi yapıyorsun, yönetemiyorsun? Sebebi sence nedir?
<laughs> Bilmiyorum. Ama ya bir düşünecek olsam ya büyük ihtimalle bir şeyler yanlış gidecek, mahvedeceğim her şeyi diye olabiliyor. Ya da birileri kızacak, linçleyecekler beni diye. O yani.
Furkan çok teşekkür ediyorum.
Ben
Başarılar diliyorum. Düşünüyorum. Yolun hep açık olsun.
İnşallah.